Hayat.
Umut her zaman var. Sizlerden ricam lütfen devamlı, sürekli olarak bugün selülit konuşacağız. Bu anlattıklarımızı devamlı yapın. Çünkü selülit öyle bir iki günde çözülecek bir problem değil. Nedenleri çok farklı. E, has, e, hareketsiz olabilirsiniz, çok kilolu olabilirsiniz. Özellikle karın ve e, bel çevresi ve basenleriniz yağlı olabilir. E, aileden gelen, hani annenizde, anneannenizde de selülit vardır, sizde de olacaktır zaten.
Hı hı.
E, dolaşım sorununuz vardır, şeker hastasınızdır. Yani pek çok faktöre bağlı selülitleriniz artabilir ama bu kesinlikle selülitle yaş- yaşamınıza devam edeceksiniz anlamına gelmiyor.
Anlamına gelmiyor.
Ne yapacağız? Çok basit, her yerde bulabileceğiniz sebzelerden yine yardım alacağız. Bunlardan ilki bir demet maydanoz. Bunu güzelce şöyle hafif bir e, elimizle ufalayabiliriz. Genelde ben bıçak kullanmayı istemiyorum bu suyu yaparken.
Tamam.
Ee, burada biz biraz daha azaltılmış olarak hazırlayabiliriz. Evinizde daha büyük tencerelerle tamamen formü zaten tariflerimiz geçiyor. Aynısını yapabilirsiniz. Yarım demetle başlayabilirsiniz. Bir demet olabilir. Maydanozu elimizle böyle güzelce şekillendiriyoruz. Yine yarım demet kadar dereotu alıyoruz. Bunlar müthiş C vitamini kaynakları ve içlerindeki maddeler vücudun o yeşilliğini veren madde e, dolaşımını hızlandırıyor ve hızlı hızlı tuvalete gitmemize yardımcı oluyor.
Hı hı. Her derde deva.
Tuvalete gittiğiniz zaman bayanlar ödem atıyorsunuz, vücuttaki kirleri atıyorsunuz. Dolaşım hızlandığı için de selülitlerin yavaşlamasına ve geriye çekilmesine, yok edilmesine yardımı dokunuyor. Bir diğer yeşilliğimiz de bebek ıspanaklar veya semizotu da bu sezonda bulabilirsiniz.
Süper.
Bunlardan da güzelce içerisine atıyoruz.
Tamam. Biraz daha atalım.
E, limonumuzu da aslında e, şöyle bir veya iki limonumuzu doğruyoruz. Üzerine ekleyeceğimiz bir buçuk litrelik suyla kaynatacağız.
Ha, ne kadar kaynayacak Berrincim?
Şimdi e, bu yaklaşık olarak bir kaynama noktasına ulaştıktan sonra, fokurdadıktan sonra bir beş dakika kaynayacak.
Tamam. Ha.
Ondan sonra çok acılaşmaması ve çok tadını vermemesi için bir tatlı kaşığı kadar top karabiberler, iki tane çubuk tarçın ve zencefilimizi ekleyeceğiz.
Hmm. Tamam.
Daha sonrasında ekleyeceğiz.
Bir parmak kadar, aynen öyle.
Bir göreyim bakayım kağıt kalemler nerede?
O zaman şimdi öncelikle suyunu ekliyoruz.
Bayanlar,
Ya ben size ölürüm. Bütün stüdyomdaki hanımlar bakın e, kağıt kalemleri gösteriyor. Yazıyorsunuz değil mi? Yapıyorsunuz değil mi? Onun için kalem pil oldunuz hepiniz maşallah. <laughs> Ben de dahil.
bugün itibariyle Melek abla başlayacağız artık.
Bugünden itibaren bari başlayalım, rezil olmayalım yani.
Yapalım.
Şimdi iki litre su bizim
Vallahi.
Evet.
genel anlamda sağlık için de istediğimiz bir şey ama selülit tedavisi olduğu zaman biraz daha yükseltmek gerekiyor miktarı. bir litre normal su içiyoruz.
Tamam.
bir litre bu birazdan hazırlayıp süzeceğimiz ödem atıcı kürümüzden içiyoruz.
Tamam.
bir litre de selülit çayımızdan, şimdi hazırlayacağımız selülit çayımızdan içeceğiz ve günde üç litre suya ulaşacağız.
Ha.
Selülitin aslında ne olduğunu da biraz açıklayalım mı?
Açıklayalım. Şu şeyi versene aşkım bana kapağı.
Kapağını Melek abla, evet.
Ha, daha çabuk kaynasın. Sağ ol Ferhat'ım.
Şimdi selülitin ne olduğunu anlarsak ondan kurtulmanın yollarını daha iyi anlarız gibi geliyor.
Evet. Tamam.
Şimdi bir yaylı yatak düşünün. Üzerinde bütün gün tepiniyorsunuz.
Yaylı yatak. Evet.
Çocuklar çıkıyor, siz zıplıyorsunuz ve o yaylar kopuyor.
Hı hı.
Koptuktan sonra yatağınızın üstü böyle pürüzlü pürüzlü oluyor.
Evet.
Ve işte aynı bir portakal kabuğu görüntüsü, iniş çıkışlı engebeli bir ifade alıyor bizim kalçamızdaki gibi.
Eyvahlar olsun.
Ama işte vücudumuzda ne oluyor? Deri, altında yağ var, altında kas var. O deriyle kası tutturan köprüler var bayanlar. Hmm. O aralıkta da yağ var. Yağ zamanla yukarı doğru biz yedikçe, hareketsiz oldukça artıyor. Arttıkça dokular hayır diyor, yukarı çıkma, aşağı çekiyor ve deriyi çektiği için görüntü portakal kabuğu görüntüsünü alıyor.
Tamam.
Zamanla eğer siz bunu tedavi etmek için bir şey yapmıyorsanız, daha çok yağlanıyorsanız artık o köprüler diyor ki ben kopuyorum. Ve koptuktan sonra da artık geriye dönüşsüz selülitler olabiliyor.
Kaldıramayacağım artık diyor. Hmm.
Bayanlar ne yapıyor? Yaz gelirken gidiyorlar bir dolu paralar veriyorlar, selülit kremleri alıyorlar.
Hmm.
Ama bunlar genelde sadece o günü hiçbir işe yaramıyor.
Aman bir işe yaramıyor bence onlar. Hiç boşuna para vermeyin onlara.
Paranızı çöpe atmayın gerçekten hanımlar.
Vallahi.
Bu yapacağımız tarifleri, yani içten temizliği yapmamız lazım.
Hiç.
Dolayısıyla ne yapıyoruz? O aradaki yağı azaltıyoruz, zayıflayacağız. Birazdaki tariflerimizi hayatımıza daha çok ekleyeceğiz. Hareket edeceğiz. Köprüleri korumak için doğanın bize şu an sunduğu C vitamininden zengin, içeriğinde bu dokuları koruyan antioksidan dediğimiz şeylerden zengin sebze ve meyveleri tüketeceğiz.
Tamam.
O dokuların yine kırılmasını engellemesi için, elastikiyetini koruması için de hani bazı vücutlar vardır zayıftır ama sarkmıştır.
Hmm.
Böyle bıngıl bıngıl ve selülitli görüntüdür.
Evet.
Bunu engellemek için de elastikiyetimizi koruyacağız, cildimizi zımba gibi yapacağız.
Peki hayatım, bir şey soracağım sana. Doğrudan doğruya beslenmeyle alakası var mı selülitin?
Çok var.
Yani yağlı gıdalar, işte et, ne bileyim uyduruyorum hani başka ne olabilir, unlu gıdalar falan.
Fast foodlar, yapay gıdalar.
Ha, bunlar var mı?
Şimdi çalışmalar şunu söylüyor Melek abla.
Hmm.
Diyorlar ki biz her kişide zayıf da olsa selülit görebiliyoruz.
Evet.
Yani her kilolu da selülit olacak veya zayıf da olmayacak diye bir şey yok. Başka faktörler var. Fakat çalışmalar yağ fazlalığına neden olan gıdaların selülit yaptığını artık kesinlikle kanıtladı.
Hmm.
Nedir bunlar? Hazır gıdalar. Evinizde yapmaya üşeniyorsunuz, gidiyorsunuz her şeyin hazırını alıyorsunuz. İçinde katkı maddeleri, yüksek oranda tuz ve yapay tatlandırıcılar veya çok fazla yağ var, doymuş yağ var.
Hı hı.
Bunlar selülitin birinci nedeni. Tuz ve şeker kesinlikle o bölgede yağlanmayı arttırıp dolaşımı yavaşlattığı için vücut hızlanmadığı zaman selülit oluyor. İkinci nedeni. Ee, yine maalesef e, gıdaların içine konan katkılar ve yapay tatlandırıcılar aynı şekilde söylediğim, yani doğal olmayan şeyleri yemek selülitin çok büyük nedeni. E, salamuralar, turşular, konserveler kesinlikle.
Bir de ırk faktörü de var galiba, değil mi?
Şimdi siyahi ırkta mesela çok çok az görülür.
Yani ya. Evet.
Kadınlarda direkt östrojenden dolayı çok sık görülür. on kişiden sekizinde.
İşte, ha, işte östrojen hormonumuz fazla oluyor e, selülitli hanımlarda.
Geçen yıl e, çok sevgili hocamız Osman Müftüoğlu hocamız demişti ki selülitlerinizden korkmayın. Östrojen hormonu fazla, cinsel gücü yüksek olan kadınlarda olur selülit demişti. Hiç unutmadım. Hiç unutmadım. Hep kafamın şurasında durur. Hani onun için illa da sıfır selülitli bir kadın olacağım diye de çok uğraşmayın yani. Birazcık oluversin. Onun da faydası var. <laughs>
<laughs> İleriye götürmesin, önemli olan o, gerçekten dolaşımı bozan bir problem haline gelmesin dediğiniz gibi.
Evet. Evet.
E, çok da dert etmeyin çünkü maalesef faktörler çok fazla, hareketsizlik ve yaşlanmayla birlikte de selülitler artıyor çünkü doku elastikiyetini kaybediyor.
Hı.
Dolayısıyla biz önleyici tedbirlerimizi alalım, varsa çok canınızı sıkmayın, paranızı boşa sokağa atmayın, içinizi temizleyin, bu tarifleri uygulayın, suyunuzu için, gerçekten bir adım daha ileride olacaktır.
Hı hı.
Yaz geliyor, yüzdükçe biraz da bronzlaştıkça o selülitler zaten daha görünmez hale geliyor.
Hı. Zaten görünmüyor. Kimler selülit?